Kanalımdan herkese merhabalar. Bu videomda şekerpare yapacağım arkadaşlar. Ramazan'ın olmazsa olmazı şekerpare. Akşamları tatlılarımızda kullanıyoruz arkadaşlar. İlk önce şerbetten başlayacağım. 3,5 su bardağı su, 3,5 su bardağı toz şeker ve bir tatlı kaşığı kadar da limon suyu koyuyorum. Şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Ve şeker eridikten sonra 2 dakika şerbeti kaynatmaya bırakıyoruz arkadaşlar. 2 dakikadan sonra şerbetimizi soğutmaya bırakıyoruz. Karıştırma kabına 3 yumurta, bir yumurtanın sarısı üzeri için ayırıyorum. 1 su bardağı pudra şekeri ve ikisini karıştırarak 1 su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. 1 su bardağı irmik, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya koyuyorum arkadaşlar. Ben bu tatlıda, bu şekerparede katı yağ kullanmıyorum. 3,5 su bardağı da un ayırdım. Yumurtanın büyüklüğü ve küçüklüğüne göre un kullanıyorum. Unu yavaş yavaş kullanıyorum. Spatula ile karıştırdım ve bundan sonra artık elimle karıştıracağım. Yumuşak bir hamur elde ettim arkadaşlar. 3,5 su bardakta bu kadar un kaldı. Şekerparenin hamuru eğer sert olursa içi sert gelir, şerbet almaz arkadaşlar. 3 dakika dinlendirdim ve şekil vereceğim. İsterseniz yuvarlak yapın, ortasına bir tane fındık batırın. İsterseniz benim gibi bu şekilde bir ceviz büyüklüğüne kadar alın. Şekil vererek fırın tepsisine alalım. Tepsinin altına da yağlı kağıt koymadım arkadaşlar. Siz koyun. Benim elimde yağlı kağıt bitmişti. Hepsine şekil verdim ve yumurtama çok az sıvı yağ koydum. Üzerine yumurta süreceğim. Bir çatal yardımıyla da şekil vereceğim arkadaşlar. Daha önce ısıttım. 170 derecedeki fırında. Benim fırınımda tam yarım saat pişti arkadaşlar. Yarım saat 35 dakika pişiyor. Şekerparemiz sıcak, şerbetimiz soğuk olacak şekilde arkadaşlar. Yaklaşık şerbetten sonra 6-7 saat sonra servise hazırdır arkadaşlar. Bugünkü videom burada sona erdi. Allah'a emanet olun.